Az yemek yedi.
Az mı yedin Furkan sen yemeği? Ne yedin Furkan sen? Furkan ne yedin? Furkan. Bırak televizyonu. Şşş, ne yedin sen bugün?
Artık valla yavaş yavaş.
Sen ne yedin Furkan?
Mama.
Ne yedin? Ne yedin? Pilav yedin mi? Köfte yedin mi? Çorba içtin mi? İçmedin mi? İçtik ya beraber benim tabağımdan içtin. Ne izliyorsun sen televizyonda?
Bibi.
Ne bici bici lan haberler var televizyonda. Bizi mi kandırıyorsun lan? Bacak kadar boyda beni mi kandırıyorsun lan? Bici bici mi var orada?
Kola açıyorum. Kola açıyorum ben
Maymun.
Ha şey olsun abi.
Çirkin herif.
Yığılmış depremde zaten millet şey yapmış gibi.
Çirkin adam. Çirkinsin. Uslu durmuyorsun, tatlı değilsin, çirkinsin. Uslu duracak mı?
La Emin ne diyordu baba?
Uslu duracak mı? Uslu duracak mısın?
Ne, ne diyordu lan Faruk?
Uslu durursan tatlısın. Uslu duruyor musun? Duracak mı? O zaman çirkinsin.
İtimiz olmaz dedim ben.
Çirkinsin. Çirkinsin.
Ne muhatap olacak lan benim şeysi?
Çirkinsin.
Muhatap bile olma. Valla ben geldim kovacağım zaten.
Tipsizsin.
Sen diyeceğim dostunun yanına git diyeceğim geldiği zaman.
Söz ipne la ipne. Fazla
Sen gel diyeceğim, valla diyeceğim, babam diyeceğim açıklamasını yapar diyeceğim.
Değilsin işte. Ama tatlı böyle olmuyor ki Furkan. Tatlı olan çocuk böyle yaramaz olur mu?
Geliyorsun diyeceğim burada, adama diyeceğim işi şey yapıyorsun diyeceğim, işi uğraştırıyorsun, yaptırıyorsun, beş kuruş menfaatin yok, eşşoğlu eşek diyeceğim.
Bana bak bana konuşurken. Şşş.
Bir daha utanmadan diyeceğim konuşuyorsun. Bir daha diyeceğim gelme dükkana. Kapının önünden bile geçme diyeceğim şimdi.
Sen amcan ara bak amcan.
Çirkinsin işte Furkan. Yaramaz olduğun için çirkinsin.
Ya ne diyor bu karı?
Ya deprem şeyi falan işte, tren şeyi. Tatbikat yapıyorlar ya.
Ha.
Tatbikat ya, geçen de göstereyim.
Sen ara hele şu amcanı ara.
Amcam cepten var ya.
Yok la yok.
Normal telefonu kaç bilmiyorum ki.
Yok mu sende?
Çirkin.
Cebi var bence ya.
Şu çirkinliğe bak, çirkinliğe.
Bende ne var?
Çirkinliğe bak. Çirkinsin işte.
Cebi kaç ya tamam dur ya.
Tamam Furkan gel. Tatlı mısın sen? He, hemen otur değil mi tatlı mısın deyince.
Tatlı mısın? Tatlı mısın? Tatlı tatlı amcası bu tatlı. Bu tatlı bu. Hadi dedesini bir öpsün. Oh. Tatlı bu.
Neresi tatlı ya çirkin çocuk.
Tatlı.
Çirkin. Çirkin.
Tatlı be.
Çirkin.
Tatlı bu Elif tatlı.
Çirkin.
Tatlı.
Çirkin. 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 Tamam tatlı hadi tatlı olsun. Tamam tatlı. Tamam tatlı tatlı hadi. Hadi tamam tatlı. Tamam hadi tatlı.
Var mıymış bakalım?
Tamam hadi tatlı tatlı. Lan senin neren tatlı lan?
Ya.
Neren tatlı lan? Neren tatlı lan?
Yazıyorum hani aramazsan
Lan senin neren tatlı lan?
Lan ne diyeceksin oğlum?
Ya.
Niye cepten arıyor? Bırak.